Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda MPLAB'da kod yazarken yazı boyutunu nasıl değiştiririz, fontu nasıl değiştiririz onu göstereceğiz. Aslında çok basit ama insan bilmediği için yapmak istediği zaman çok fazla vakit kaybedebiliyor. O yüzden bu videoyu izlerseniz en azından siz vakit kaybetmemiş olursunuz. Öncelikle Ctrl N deyip bir çalışma sayfası açıyoruz. Sonra isterseniz bir şeyler yazalım buraya ki değişikliği algılayabilelim. 16F 628A İkimizi tanımlayalım sadece yeter. Bir de kaydedelim ki ASM olarak kaydedelim. Renkli gözüksün. Kaydet dedim. Zaten var diyor, değiştirelim. Bakın gördüğünüz gibi renkli gözüküyor. Şimdi ben bunun fontunu zaten daha önce değiştirmişim. Nereden değiştirdiğimi sağ tıklıyoruz. Çalışma editöründe sağ tıklayıp en alttaki Properties'e tıklıyoruz. Buradan da şuradaki text'e tıklıyoruz. Sonra da Select Font'a bastığımız zaman burada istediğimiz değişikliği yapabiliyoruz. Hemen gösterelim. Mesela ne yapalım? Yazı boyutu 24 olsun. Şeyi de light yapalım. Yazı tipini. Hemen tamam dedikten sonra burada uygula derseniz, sonra tamama tıklarsanız değişimi siz de görebilirsiniz. Sonra bir değişiklik daha yapalım. Tekrar buraya girelim. Properties diyelim. Bunu kenara çekelim ki daha net görelim. Text'e bastım. Select font dedim. Bu sefer yazı boyutunu daha küçük yapalım. 8'e bastım. Yazı tipini bu yaptım. Tamam dedim. Şimdi uygula dediğim zaman hemen gördüğünüz gibi değişikliği algılıyor. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Umarım karşınıza böyle bir sorun çıktığı zaman işinize yarar.